Ben Kemalpaşa'yı çok sevdim. Artık kök salıyorum. Yemek sadece benden sorulacak galiba bu gidişle. Çok biliyorsun megalomanımdır da. En güzel yemek bende.
Peki ne kadar harcadınız, ne kadara mal oldu bu fikir, e, nereden aklınıza geldi?
Valla benim e, fikirlerim, kararlarım anidir. E, oturuyorduk arkadaşlarla, böyle böyle bir yer var dediler. Gece saat ikide geldim, yere baktım. Tamam mı? Tamam. Ondan sonra dükkan sahibini buldum. Onunla da tamam mı? Tamam. Bıraktım gerisini. Ondan sonra Kemalpaşa'da millet ben tutacağım, o tutacak derken ben zaten tutmuştum. Geçmiş olsun dedim, açtım.
Neler var e, menümüzde?
Menümüzde e, herkese hitap edeceğiz. Et yemek isteyen kebaplarını yiyecek. Cağ yemek isteyen gerçekten kuzuyla yapılan cağımızı yiyecek. E, yemek yemek isteyen burada Kemalpaşa'da çok büyük bir eksiklik yemek. Yemek isteyenler fırında güveçte pişmiş yemeklerimizi yiyecek. Kesinlikle tencere yemeği yapmıyorum. Buradan özellikle de duyuruyorum. Bütün yemeklerimiz güveçte ve pide fırınımızın içinde pişiyor, odunda. Artı isteyen tatlı çeşitlerini yiyebilecek. Canı sıkılan gelip yukarıda işte oturup çayını kahvesini içebilecek. Artı e, işletme sahipleri, fabrika sahipleri burada toplantılarını, toplantı yemeklerini bunları yapabilecek. Çok amaçlı bir işletmem var benim. Bekleriz hepinizi.
Peki e, son olarak ne söylemek istersiniz Kemalpaşalılara?
Kemalpaşa'ya geldiğim için kendimi çok mutlu hissediyorum. İlk geldiğimde ya ben burada yapamam demiştim ama evet, karnım burada doyuyor. Kemalpaşa'daki insanları tanıdıkça da onları çok sevdiğimi anladım. Herkese teşekkür ederim beni e, böyle kabul ettikleri için. Çok güzel dostlarım oldu. İyi ki gelmişim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Güzel mekanın açılışına katılan tüm dostlar, akrabalar, arkadaşlar, sevenlerimize hoş geldiniz diyorum. Ben Mustafa Köse, Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Kemalpaşa'dan. Sevgili dostumuz, yemeğin kraliçesi, gurmemiz, Kemalpaşa'ya ayrı bir tat, ayrı bir hava getiren Nilay Özcan kardeşimizin, tabii daha önce e, sanayi firmalarına verdiği yemeğin haricinde bunu restoran şekline çevirerek değerli müşterilerine, Kemalpaşa halkına daha bir tat, daha bir güzellik katmak için açmış olduğu bu güzel mekanı açmış, e, açmış, açmak için bunu burada bulunmaktayız. Bu güzel güne, bu güzel eğlenceye renk katan değerli belediye meclis üyelerimiz Ziya Bey, Yılmaz Bey, İzmir Pazarcılar Odamız Başkanı
Hamdi. Hamdi Yenişen.
Hamdi Yenişen ve bu mekanın sahibi olan değerli hemşerimiz Yusuf Kiraz. Yusuf Kiraz Beyefendi, aynı zamanda Nilay Hanım'ın değerli kader arkadaşı, yol arkadaşı, hayat arkadaşı, değerli aktör arkadaşımız Ve yanında onun iki tane çiçeği. Bir tanesi kızı, diğeri de oğlu Karahan Bey. Bu güzel mutluluğu hep beraber paylaşıyoruz. Allah hayırlı kazançlar, uğurlu kazançlar versin. Allah lezzetine lezzet katsın. Müşterileri kaybettirmesin. Kendi kalitesini de bozdurmasın inşallah. Hayırlı olsun, uğurlu olsun diyorum. Nilay Hanım hoş geldin. Kemalpaşa'mıza neşe verdin. Hayırlısı olsun tekrar. Konuşuyor. Nilay Hanım, Mustafa Bey gel şöyle. Mustafa Bey gel şöyle. Görün. Hayırlı uğurlu olsun. Allah mübarek eylesin. Birer parçayı paylaşalım. Pardon ya. Kusura bakma vallahi.